Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Eşhedü enne Pakize.
Iskender, hırsız olmasın bu.
Ne hırsızı Pakize? Görmüyor musun? Yaşlı başlı adam. Acaba diyorum zamanında bizim bu evin yerinde yatır mı var? Bakıyor kaybol, bakıyor.
Gidip bir sorsan Iskender bakalım kimmiş, neyin nesiymiş.
Niye ben soruyorum Pakize? Git sen sor. Zaten rahmetli babana benziyor biraz. Sen sorsan daha iyi. Elinde de sopa. Sopa olmayaydı gider iki satır konuşurdum fakat şimdi sopa mopa bir tatsızlık çıkmasın. Ben diyorum ki sen mutfaktan bir tava getir.
Tava mı?
Tava.
Ne yapacağım? Patates mi kızartacağım?
Yersiz şaka, git tavayı getir.
Bana bak, adam yatırsa çarpılırsın vallahi.
Allah şimdi anlayacağız artık. Neymiş ne değilmiş. Hani derler ya Pakize. Ya herri ya merro ya her neyse artık dur. Şimdi Allah'ım cennetine kavuşturma.
Baba. Ne yapıyorsunuz ya? Şimdi evleri de tadilatta olduğu için tabii. Koyacak yer bulamamışlar. Gecenin bir vakti geldiler böyle. Dediler böyle böyle. Ben de ne yapayım, aldım içeri. Yaşlı başlı adam yani sonuçta. Ondan sonra siz de uyuyordunuz. Rahatsız etmeyeyim istedim yani. Öyle. Ya benim odamda kalır birkaç gün, ne olacak ya? Değil mi baba? Baba. Babacığım.
Tabii Pakize. Kalsın değil mi Pakize?
Evet, tabii.
O zaman ben gideyim.
Ha, tamam.
Pakize akşama bir şey lazım mı?
Yok, olursa ararım ben seni, hadi.
Dede herkes seni görebiliyor mu ya?
Ben hayal etmeyeyim yavrum. Tabii görüyorlar. Heh.
O ne saçma şey öyle ya?